Tövbe tövbe, nereye geldik ya? Bu ne lan? Mosmor neye koşuyorsun oğlum lan? Ya ben nereye gidiyorum ki aman aman. Neyse yürüyelim. Arkamdan canavar mı kovalıyor ya? Aa! Kaç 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 kaç, durursa ölürsün, durursa ölürsün. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Elhamdülillahi rabbil alemin, Allah'ım sen bizi koru ya Rabbi. Oo, kaç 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 kaç, vallahi döverler seni. Aa, kaç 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 kaç, döverler seni. Abo abo, bir de kırmızı halı sermişler. Canavara kırmızı halıyı ya layık mı görüyorsunuz ya? Allah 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 Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah. Nereye geldim ya? Bu ne? Selamünaleyküm. Kardeş Allah'a selamın lan. <laughs> Oğlum çok güzelmiş lan bu.
Ne yapıyorsun?
Oy, oh, çok güzel. Oh. Oh. Abi selamun aleyküm. Abi. Abi nereye gidiyorsun? Abi adam gitti ya lan. Kırmızılı nereye gidiyorsun? Kırmızılı. Gel lan buraya.
Twerk atarak gidiyor.
Gel lan buraya. Ne oluyor? Abi, benim buraya geçmemi söyledin abi. Allahu Ekber. Anam! Sen bununla mı dövüşeceksin kız? Bu ne? Aa, vallahi seni yerler. Gel beraber kaçalım biz kırmızılı emmi. Puh, var ya oy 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 oy. Var ya seni yiyecekler, ben kaçıyorum Hüseyin emmi. Emmi ben kaçıyorum. Hak bakkana helal et bakkana. Ne bakıyorsun dayı? Dövüşsene adamla. Hadi hakkını helal et kardeşim. Helal olsun kardeş. Eyvallah eyvallah. Hadi bay bay.